Herkese merhaba dostlarım. Şimdi sizlere çok acil hemen dün yeni çıktı bu sitemiz. Ben bugün 100 denemek için şu en ufak paketi alacağım, 165 liralık paketi. Arkadaşlar mantık aynı. Her zamanki gibi bize herhangi bir buradan ürün sunuluyor. Biz bunları satın alıyoruz ve bize günlük kar getiriyor. 60 gün boyunca veriyormuş. Bakın 165 liralık paket en düşük paket günlük kazanç 10 TL. 380 liralık paket günlük 25 TL. 890 liralık pakette günlük 63 TL veriyor. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ekstradan 30 lira giriş yaptığınız zaman, kayıt olduğunuz zaman 30 lira ödül veriyor. Artı referanslardan kazançlar var. Bakın şöyle giriyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan işte ödüller var. 3 kişi getirin 10 TL alın, 5 kişi getirin 20 TL alın, 10 kişi getirin 30 TL alın gibi. Ekstradan arkadaşınız, üyeniz şarj ettiğinde ondan da bu şekilde hem komisyon hem de buradan ödül veriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben bugün denemek için minimum paketi alacağım. Şarj ettim zaten. Daha sonrasında duruma göre, gidişata göre tekrardan ekleme yapacağım. Bildiğiniz üzere bu tür platformların hepsinde risk vardır. Ben zaten bekliyordum böyle bir platform girmek için. Buna nasipmiş, buna girdik. Nasipse bundan inşallah kazançlı çıkarız. Hiç kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bütün risk ve sorumluluklar tamamen sizlere aittir. Buna göre girin, buna göre para yatırın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.